Bu pazar yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Türkiye Selçuklu Devleti'nin en önemli kadını olan Hunat Hatun'u tanımayan, bilmeyen yoktur. Peki kabir kitabesindeki pişmanlığını hiç duydunuz mu? Hunat Hatun'un kabir kitabesi çok muhteşemdir. Fakat kitabeye tam olarak vakıf olabilmek için Hunat Hatun'un kısaca yaşadıklarını bilmemiz gerekir. Sultan Alaaddin Keykubat, Kayseri'de kendi yaptırdığı Keykubadiye Sarayı'nda Alanya'ya bir sefer kararı alır. O dönemde Alanya Kalesi ise Kirvart adında bir Rum tekfurun elindedir. Selçuklu ordusunun yaklaşmasıyla panikleyen Kirvart, hemen temasa geçerek bir anlaşma talebinde bulunur. Anlaşma maddelerinden biri de kızı Destina ile Sultan Alaaddin Keykubad'ın evlenme şartıdır. Bu şekilde saraya gelin gelen Destina, yani Hunat Hatun ne yazık ki sarayda hiç ön plana çıkamaz. Buna neden muhtemeldir ki Hristiyan oluşudur bu dönemde sarayda kendini göstermek için bir hamam bile yaptırır. Bunun için Sultan Alaaddin Keykubat Güneydoğu sınırlarının güvenliği için o bölgeye hakim Eyyubiler ile temasa geçip dostluk kurar. Bu dostluğu pekiştirmek için de Eyyubi Sultanı Halife Melik Adil'in kızı aynı zamanda da Selahaddin Eyyubi'nin de yeğeni olan Melike Adiliye Hatun ile evlenir. Dönemin meşhur tarihçisi İbni Bibi eserinde Hunat Hatun'un saraya gelin gelişini iki satır ile geçiştirirken Kayseri çifte kümbette yatmakta olan Melike Adiliye Hatun'un düğününün ihtişamını sayfalarca anlatır. Tüm bunlar bile Hunat Hatun'un sarayda o dönem ne denli vasıfsız bir konumda olduğunu göstermekteydi. Bu arada Vezir Saadettin Köpek de kendi şahsi hırslarını hayata geçirmek için çoktan harekete geçmiştir. Saadettin Köpek bunun için kiminle temas kuracağını da çok iyi hesaplamıştı. Hunat Hatun Kayseri Meşet Ovası'nda yapılan Ramazan Bayramı şenliklerinde düğmeye basılır. Alaaddin Keykubat zehirlenmek suretiyle öldürülür. Tarih 1 Haziran 1237. Melike Adiliye Hatun da bu karkaşadan nasibini alır. Tutuklanarak Ankara Kalesi'ne gönderilir ve hemen orada da boğularak öldürülür. Saadettin Köpek ve ekibi tarafından Hunat Hatun'un oğlu 2. Kıyasettin Keyhüsef 16 yaşında Selçuklu Devleti'nin derhal başına geçirilir. Fakat Hunat Hatun'un valide sultan olabilmesi için sıkıntılı bir durum vardır. Hristiyan olması. Hristiyan biri devletin en tepesinde asla görev alamaz. Hele hele valide sultan hiç olamazdı. Bundan dolayı Hunat Hatun siyaseten hemen İslamiyet'i seçer. Aslında Hunat Hatun bu konuma gelirken ardındaki entrikalardan hiç haberi yoktur. Tek arzusu belki de hırsı oğlunu sultan kendisini de valide sultan yapabilmekti. Ancak bir süre sonra bütün bu dönen entrikaları, ihanetleri, iki yüzlülükleri fark etmeye başlar. Büyük pişmanlıklar duyar, büyük üzüntüler yaşar. Fakat olanlar olmuş birçoğu için de artık çok geçti. Başta siyaseten kabul ettiği İslamiyet'i artık ihlaslı bir şekilde yaşamaya başlar. Artık kendisini bütünüyle din ve hayır işlerine adamıştır. Alaaddin Keykubat'ın yapımına başladı ancak ölümüyle ne yazık ki bitiremediği külliyeyi yani Hunat Camii ve Hunat Medresesini kendi ismiyle tamamlar yıl 1238. Ayrıca külliye içine kendisi için de bir türbe yaptırdı. Muhtemelen türbedeki kabir kitabesini de daha hayattayken kendisi yazmış ve hazırlattırmıştı. İşte bu muhteşem kabir kitabesini okurken tüm bu yaşadıklarından kaynaklanan pişmanlıklarını derinden hissedersiniz. Şöyle ki bu kabir Keykubat oğlu dünya ve dinin koruyucusu merhum Sultan Gıyasettin Keyhüsrev'in annesi, namuslu, saadetli, şehide, takva sahibi, ibadet ehli, dindar, mücadeleci, korunmuş, adalet sahibi, dünyada kadınların sultanı, iffetli, temiz, çağının Meryem'i, zamanın Hatice'si, maruf dost, binlerce mal sadaka veren din ve dünyanın yüz akı, hanımefendi mahberi hatundur. Allah cümlesine rahmet eylesin. Şimdi tüm bu derin bilgiler eşliğinde buna Hatun Külliyesi içerisinde metfun olan çağının Meryem'i, zamanın Hatice'si, din ve dünyanın yüz akı, mahberi yani ay kadar, peri kadar güzel Hunat Hatun'u özellikle ziyaret etmenizi tavsiye ederim.